Arkadaşlar günaydın. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Şimdi bugün asgari ücret, enflasyon ve borsaya etkisi üzerine konuşacağız. Bildiğiniz gibi asgari ücret geçenlerde açıklandı ve zam oranı %30 olarak belirlendi. Bu genel hatlarıyla aslında toplumda ciddi bir rahatsızlık uyandırdı. İşte birçok insan bunu yeterli bulmadı ki tabii ki haklılık payları var. Ancak ben bu noktada açıkçası başka bir açıdan olaya bakıyorum. Şöyle ki ben bunu eğer beni Twitter'dan veya Instagram'dan takip ediyorsanız defalarca kez yazdım, defalarca kez paylaştım. Zamla refah artmaz arkadaşlar. Yani bu noktada asgari ücretin 22 bin değil 25 bin olması, 30 bin olması hiçbir şey değiştirmeyecekti aslında. Orada sizin insanların alım gücünün arttığını zannetmesi çok kısa bir periyot için geçerli olacaktı. 3 ay 5 ay sonra aynı sıkıntıları tekrar yaşayacaktık. Buna nereden bakabiliriz? Hani bunu nereden size ispatlayabilirim? Çok basit. Bundan 3 sene önce asgari ücret 2000 lira değil miydi arkadaş? 3-4 sene önce. Bugün 22 bin lira. Peki bu noktada hiç şey var mı? Ya evet ben asgari ücretle geçiniyorum. Ya çok rahatım, konforum yerinde. 11 kat artmış ya 4-5 senede. Ama bir kişi memnun mu? Değil. Ne demek bu? Zamla refah artmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu noktada yapılması gereken işte paranın alım gücünü arttırmaktır aslında. Aldığın paranın kıymetinin artmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Öbür türlü asgari ücrette mesela biz şeyi defalarca kez gördük. Nasıl diyeyim size? Mesela asgari ücrete bir zam açıklanıyor. Ertesi günü ya, ertesi günü aldığınız nefese dahi zam geliyor. Defalarca kez gördük ki bunun hani bir noktada şöyle bir açıklaması olabiliyor. Daha önce de defalarca kez bunu açıklamıştım. Şimdi bir tişört satan bir dükkan düşünün. Adamın 10 tane asgari ücretli çalışanı var değil mi? Asgari ücreti şimdi 17 bin liradan 22 bin lira, 5 bin lira bir zam yapıldı. Ne oldu şimdi? 10 kişide adamın 50 bin lira her ay düzenli fazladan gideri var. Değil mi? Bu bunu nereden çıkaracak? Bu bunu tabii ki sizden, benden çıkaracak. İşte sattığı tişörtlere zam yapacak ki aradaki farkı kapatabilsin. Ha, bu noktada şeyler de var. Bak ona bir şey demiyorum. Fırsatçılar da var. Yani %30 zama adam gidiyor ürünlerine %50, 60 neyse artık zam yapıyor. Maalesef istesek de istemesek de bu kısır döngünün olduğu bir gerçek. Bu bir gerçek. Defalarca kez anlatmıştım benim kebapçı örneğini. Yani bir söylemesi ayıp bir kebapçıya gittim. O gün de işte asgari ücret konuşuluyor. Geçen sene yahu. Gittim işte neyse 200 lira 300 lira neyse hesap ödedim.
Çok hoşuma gitti. Ertesi gün bir daha gittim. İşte 200 lira ödemiştim. Hesap 300 lira. Ya niye? Abi zam geldi. Asgari ücrete zam geldi. Ya asgari ücret, şöyle söyleyeyim. Zamlı asgari ücret, asgari ücretli çalışanın cebine girmeden zaten cebinden çıkıyor zamlarla, anlatabiliyor muyum? Yani bu noktada işte hep şey deriz ya, enflasyon şeytandır. Oturduğunuz yerde paranızı çalan bir unsurdur enflasyon. Neden? İşte bu sebepten dolayı. İşte bu sebepten dolayı da asgari ücretlinin o para cebine girmeden çıkıyor zaten. Maalesef. Maalesef. İşte o yüzden ki rasyonel politikalarla ekonomiyi yönetmek ve enflasyonun kontrolden çıkmasını önlemek çok çok önemli bir unsurdur arkadaşlar. Ayrıca burada asgari ücretten daha ziyade bir de şey olduğunu da düşünüyorum ben. Genel olarak kamuda beklenen tasarrufların gelmemesinin de aslında halkta bir tedirginlik yarattığını, bir sıkıntı yarattığını değerlendiriyorum ve insanlar şöyle yorumluyor olabilir bunu. Yani bir anlamda ekonomideki her sıkıntı sadece ve sadece en alt tabakanın üstüne yıkılıyor. Ki bence burada haklılık payları da var. Bu kamuda beklenen tasarrufların yapılmaması ya da yapılıyorsa da bizlere yansımaması, bizim göremememiz, bilemememiz halkta bu tedirginliği, bu sıkıntıyı yarattığını değerlendiriyorum. Ve bu noktada şunu da belirtmekte fayda var. Yani şimdi hepimiz görüyoruz ya, hepimiz görüyoruz işte kiraları, yeme içme gıda fiyatlarını hepimiz görüyoruz. Yani bu noktada bir insanın şimdi tek kişi çalışıp da 22 bin lirayla kira ödeyecek, ev geçindirecek, çoluk çocuk okutacak. Allah yardımcıları olsun. Bu hakikaten çok çok zor bir süreç. Çok zor bir süreç. Burada daha büyük sıkıntı şurada devreye girecek arkadaşlar. Şimdi bankaların 2025 yıl sonu enflasyon beklentisi Türkiye için %30 civarı. %30, 25 diyen var, 30 diyen var. O aralıkta gidiyor geliyor. Ki bu noktada tabii ki bu rakamlar sık sık yıl içinde revize edilebiliyor ama şu anda elimizdeki veri bu. Ve bu noktada şunu belirtmek lazım. Yani bakın fiyatlar şu anda gördüğümüz o kiralar, gıdalar, bilmem ne, her yediğimiz içtiğimiz her şeyin fiyatı yıl boyunca sabit kaldı diyelim. 22 bin lira yetecek mi? Çok zor. İşte en büyük risk burada. Yarın eğer ki bakın yıl sonu enflasyonu yılda 30 bekleniyorsa, %30 bekleniyorsa bu ne olacak? Yıl içinde enflasyon artmaya devam edecek ve öyle bir kırılma noktası gelebilir ki burada asgari ücretlinin ciddi anlamda zorlandığı, hani zaten zorlanıyor da hani artık amiyane tabiriyle beni bağışlayın, daha iyi bir kelime bulamadığım için bunu söylüyorum. Hani bıçağın kemiğe dayandığı bir yer olabilir ve bu genel hatlarıyla Türk ekonomisini çok zorlayabilir. Çok zorlayabilir. Çünkü zaten çalışanlarımızın zannedersem %40'ı asgari ücretli ve öyle bir nokta gelebilir ki hani artık En basit harcamalarda bile insanlar ciddi sıkıntılara düşebilir ve bu Türk ekonomisini bir sıkıntıya sürükleyebilir arkadaşlar. Burada şunu demek istiyorum. Bakın umarım öyle bir şey olmaz. Şöyle bir teoriden de bahsedelim. Her kriz sokaktaki averaj Ahmet abiyle başlar. Ne demektir bu? Ahmet abi gider, işine giderken hop gider oradan iki tane poğaça alır, buradan iki tane çay alır, bir kahve alır, bilmem ne, 50 liraya oraya fişekler, 100 lira buraya fişekler. Ondan sonra kahveci kahvelerini Ahmet abi, Mehmet abi yoldan geçenlere satar, kirasını öder. Mal sahibi kirasını alır, efendime söyleyeyim mortgage'ını öder. Banka o paraları alır, toplar, tamam mı, temiz kredileri, yeni kredi verir vesaire. Ekonomi böyle döner. Ama gün gelir de Ahmet abi çayını kahvesini alamazsa ne olur? O kahvecinin geliri düşer. O kahvecinin geliri düşerse kahveci kirasını ödeyemez. Kirasını ödeyemezse mal sahibi mortgage'ını, kredisini ödeyemez. Bundan sonra bankaların batık kredi oranları artar vesaire vesaire, böyle bir döngü olabilir. Umarım böyle bir sıkıntılı süreci yaşamayız. Umarım. Ama asgari ücret zamdaki limit ve bunun akabinde enflasyonun yıl boyunca ya da yıl sonunda %30'a geleceğini düşündüğümüzde asgari ücretli vatandaşın alım gücünün ciddi oranda çok çok azaldığı bir süreç özellikle yazdan itibaren yaşanılabilir. Umarım yaşanılmaz ama hani ben ilk asgari ücret zammını duyduğumda bu teori aklıma gelmişti, bu senaryo aklıma gelmişti. Yanılmayı çok istiyorum. Şüphesiz ki devlet büyüklerimizin bir büyüğü vardır ama bu teoriyi bildirmekte, belirtmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Bunun akabinde şimdi enflasyona baktığımızda Aralık ayı enflasyonu bugün açıklanacak ve enflasyon rakamları Aralık için %1.61 olarak bekleniyor. %1.61'e yıllığa vurduğum, aslında bu %1.61 oldukça başarılı bir rakam. Yıllığa vurduğumuzda %22 civarı bir şey çıkıyor. Sadece %61'i, 1.61'i aldım ben. Bütün yıllığa bakmadım. Son aya baktım ve bu noktada 1.61 şu anki faiz oranlarının çok daha altında kalan bir rakam ve bu rakam eğer ki sürdürülebilirse faiz oranlarında önümüzdeki dönemde düşüşleri görebiliriz. Düşüşlerin devamını görebiliriz diyeyim daha ziyade. Bu noktada şunu da belirtmek lazım arkadaşlar. Şimdi beklenti 1.61. 1.61'in üstünde gelecek rakamlar yatırımcıyı korkutacaktır. Neden korkutacaktır? 1.61'in üstünde gelecek herhangi bir rakam. Bu sefer diyeceklerdir ki enflasyon yapışkan olacak, enflasyon düşüşü zor olacak. Merkez Bankası faizleri daha uzun süre daha yukarılarda tutacak. Bu piyasayı negatif etkiler. Piyasada para çıkışı olur ki nitekim piyasa yaklaşık olarak bir aydır bunu bekliyor. Verilere bakarsanız 9500-10.000 arası gidip gidip geliyor. Şu anda 9900'lerdeyiz zaten.
1.61'in altında gelecek bir enflasyon verisi ise bu sefer piyasaya bir pozitif enerji yayacaktır. Pozitif düşünce yayacaktır. Millet diyecektir ki ha tamam çok güzel. Efendime söyleyeyim, enflasyon düşüyor, Merkez Bankası faizleri indirmeye devam edecektir şeklinde bir bakış açısı burada gelebilir ve bu da piyasayı yaklaşık bir aydır, uzun süredir beklediğimiz diyeyim, bir aydır ciddi anlamda deniyor, kıramıyor da uzun süredir beklediğimiz 10.000 puanın üstüne atabilir. Burada şunu da belirteyim arkadaşlar. Böyle haberler geldiğinde ilk anda piyasanın reaksiyonu yanlış da olabilir. Ben hep şey demişimdir, böyle büyük haberlerin gelmesinin piyasaya etkisi 3 gün. 3 gün boyunca yani orada gelecek, ilk andaki gelecek reaksiyonları çok aldırmamak lazım. Ya ben şeyi defalarca kez gördüm. Haber geliyor, endeks o gün belki de pozitif bir haber %1-2 düşüyor ama devamında tekrar hareketine devam ediyor. Bunu defalarca kez gördük. Dolayısıyla ilk andaki reaksiyona bakmak da yanıltıcı olabiliyor bazen. Bununla da birlikte yaklaşık <laughs> 3 saat sonra enflasyon verileri açıklanacak. Buna göre de piyasanın nasıl şekillendiğini göreceğiz. Ben veriler açıklandıktan sonra yüksek ihtimal bir video daha yapıp veriyi ve bundan sonraki beklentileri yorumlayacağım. Hep beraber önümüzdeki 3 saati merakla bekleyelim arkadaşlar. Umarım ülkemiz için hayırlı olur. Umarım enflasyon rakamları düşük gelir ve yavaş yavaş artık o paranın alım gücünün tekrar yerine geldiği ve insanların daha rahat bir şekilde yaşamlarına devam ettiği, bunun akabinde finansal piyasanın tekrardan hareketlendiği döneme girmiş oluruz. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.